Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte tek renk siyah. Tek renk siyah. Şimdi şu an olduğum koltuk siyah gördüğünüz gibi. Hızlı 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 hızlı. Aa! Siyah. Oyun başladı. Şu an siyahtayım. Görüyorsunuz. Arkadaşlar çok zor olacak bu. Çünkü sadece buralar siyah yani. Tamam mı? O yüzden of. Ah telefon ya. Abi ben odadan nasıl çıkacağım şimdi ya? Çok riskli vallahi, çok riskli. Ha, yastıklar siyah. Onları kullanarak çıkabiliriz. Attım. Şimdi diğerini alacağım. Şunu. Ay. Of. Ah! Az daha siyahtan çıkıyorum. Böyle ilerleyeceğiz. Tamam. Şimdi siyahtayım gördüğünüz gibi. Şimdi diğer yastık. Nasıl alacağım onu ya? Uf. Aldım vallahi aldım. Okey. Of. Of. Ay. Ağır bir de. Şimdi bir dakika. Ben telefonu şöyle koyayım. Şuraya geçeyim. Of. Of. Şöyle. Oh. Arkadaşlar bu arada iki yastık aldım. Bir bu, iki bu. O yüzden söyleyeyim ben bunu nereye koyacağım şimdi telefonu. Merdiveni tırmanmam gerekecek. Bir dakika tırmanırız. Tutamam ki. O zaman böyle devam. Üf. Bunu nasıl yapacağım? Oturalım şu yastığa. Oh. Vallahi oluyor galiba.
Aldım. Aldım. Allah, oraya kadar uzandık ama. Soruyor. Devam, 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 devam. Evet, yaptım. Yaptım.
Yaptım diye bağır.
Oyunu bitirdim artık, siyah yememe gerek yok. Siyah yememe gerek yok. Telefonu attım. Bay bay arkadaşlar, abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Sonraki videoda görüşürüz. Bugün en çok shorts mu açayım yoksa normal video mu atayım? Onu da yorumlara yazarsanız sevinirim. Görüşürüz arkadaşlar. Oh.